Evet, şu anda şefimiz bize sazanları kızarttı.
Ercan yok, oltaların başında nöbette. Çünkü cayır cayır şey basıyordu.
Kes sazan yiyeceğiz. Ercan arkadaşımız nöbetçi, biraz rahatsız orada. Oltaların başında bekliyor, biz onu ayırdık. Afiyet olsun arkadaşlar.
Sağ ol.
Yandan abim de biraz beni çekecek. Şefim balıklarını yerken.
İşte gördüğümüzde biraz da arkadaşımızı çekerim. Afiyet olsun Emrah'cığım.
Teşekkürler abi.
Çok güzel. Ortam güzel.
Şimdi saat kaçta aldıydın bu balıkları?
En taze balık.
Orada bir telefon vardı. Senin miydi o Ercan'ın mı?
Sağ ol abi.
Tamam.
Şefim söyleyeceğim bir şey var mı?
Tanımadığınız numaralardan. Arkadaşlar afiyet olsun. Herkesi bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bize takılın, balıksız kalmayın.
Sağ ol.
Bu senenin sloganı Tanrı'na takıl balık.
Bak.